Murat Ali Blach, Post Aktüel Gazetesi, Eylül iki bin yirmi beş.
Hazanda da güler insan. Eylül ayının gelmesiyle yeşilin binbir tonuna sahip doğa, gözlerimizin önünde önce turuncuya, sonra da yavaş yavaş sarıya büründü. Sararan yaprakların dallarında tutunma mücadelelerine şahit oluyoruz. Düşmemek için dalından nasıl da çırpınıyor. Ne var ki bu çırpınış bir rüzgarın esmesine kadar sürüyor. Esen rüzgarla dalından kopan yaprak savruluyor diğer yaprakların arasında. Ne yönü belli, ne menzili. Sonunda düşüyorsa toprağın üzerine, doğanın kanunu gereği başlıyor yeni bir yolculuk. Yağmur yağacak, çürüyecek, toprağa karışıp belki başka bir fidanla yeşerecek, belki bir kurtçuğun doymasına vesile olacak. Demek ki düşen yaprağa üzülmek yerine mucizevi döngünün devamlılığına sevinmeli insan. Hayatımızda, elimizde olmadan kendimizi içinde bulduğumuz kaoslarımız, bir anlık kararla çıkmazlara giren yollarımız, sonunun beklediğimiz gibi olmadığı çabalarımız vardır mutlak. Hayatımızın gidişatına olumsuz yansıyan bu tür vakalardan dolayı hayata küsmemeli, düştüm diyerek geri çekilmemeliyiz. Düştüğümüz yerden kalkıp, başımızı kaldırıp başarana kadar tekrar tekrar denemeliyiz. İşte bu düşünceyle hareket edersek, hazan geldi, yapraklar sarardı. Soldu gençliğim, dünyam karardı demek yerine, hazan gelip sararsa da yapraklar, üzülme, sağlık olsun, kışın sonrasında yine bahar var diyerek, mevsim olsa da hazan, gülmek için bir neden bulur insan. Yeter ki ümidi bitmesin. Vesselam.
Bu içerik Bağımsız Objektif'in katkılarıyla hazırlanmıştır.